Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde bütün müçtehitler her meselede içtihat yapabilirler mi? Dolayısıyla müçtehitlerin tabakaları var mıdır? Yani bütün müçtehitler aynı seviyede midir? Bir müçtehit ve her müçtehit her meselede içtihat yapabilir mi? Yoksa bazı meselelerde yapar, bazı meselelerde yapamaz. Ve öyle müçtehitler vardır ki bütün meselelerde içtihat yapabilir. Dolayısıyla bunlardan anlıyoruz ki müçtehitler de bir takım tabakalara ayrılıyorlar. Onlar da bir takım kısımlara, yani onların seviyelerine göre, içtihattaki seviyelerine göre bir takım kısımlara ayrılıyorlar. Bunları kısaca görmeye çalışacağız. Usulü fıkıh uleması, yani müçtehitler, yani fıkıh alimleri, müçtehitleri ikiye ayırıyorlar. Bir, müçtehidi mutlak denilen, mutlak manada bütün meselelerde içtihat yapabilecek seviyede olan müçtehitler, bir de müçtehidi mukayyet dediğimiz belli konularda içtihat yapabilecek müçtehitler olmak üzere. Müçtehidi mutlak bütün şer'i meselelerde içtihat ehliyetine sahip olan zatlardır. Yani demek ki İslamiyet'teki bütün meseleleri kitap ve sünnetten çıkarmak suretiyle, istihraç etmek suretiyle, efendim Kur'an'da, sünnette, icmada, kıyası fukahada buldukları hakikatlara kıyasen orada hükümleri olmayan meselelere içtihat yoluyla yeni bir yol bulan insanlar demektir. Bütün şer'i meselelerde içtihat etme ehliyetine sahip, o güce sahip, Kur'an'dan ve sünnetten hüküm çıkarma gücüne sahip olan müçtehitlere müçtehidi mutlak denir. Yani mutlak olarak içtihat yapabilen zatlar denir. Bir de müçtehidi mukayyet diye müçtehitler vardır ki bunlar da bazı meselelerde içtihada muktedir olup bazı meselelerde içtihat yapabilirler. Fakat bazı konularda içtihada eğil olmayabilirler.
Yani bütün meselelerde içtihat yapma hususunda ehil olmayabilirler. Ancak bunlar da fıkıh alimleridir. İşte bunlar içtihat edemedikleri konularda diğer müçtehitlerin, mutlak müçtehit dediğimiz zatların yapmış oldukları içtihatlara tabi olmaya, yani onları taklit etmeye mecburdurlar. Şimdi müçtehit kendi akıl, hayal ve hissiyatından mesele istihraç edemez. Yani bana göre böyle bu, ben böyle hayal ediyorum veya ben hissiyatımdan böyle anlıyorum gibi ifadelerle içtihat edemez, hüküm çıkaramaz. Ancak bütün gücünü kullanmış olmak şartıyla bu meseleyle ilgili hem Kur'an'dan hem sünnet-i Resulullah'tan hem kendisinden önce gelen müçtehitlerin içtihatlarından, kıyası fukahadan bu meseleyi araştırır ve onlarla ilgili, o konuyla ilgili onlarda bu hususta bir hüküm varsa ona tabi olur. Yoksa bu şer'i deliller içerisinde saklı olan ve dinin itikatla ilgili olmayan meselelerini istihraç edebilir, aksi halde mesul olur. Yani demek ki sadece aklıyla, hayaliyle ve hissiyatıyla bir mesele çıkarmış olsa bu mesele Kur'an ve sünnete ters düşebileceğinden dolayı bu kişi mesul olur. Yani ne yapacak o zaman? Kitabı, sünneti ve diğer zamanlarda bir başka mutlak manadaki müçtehitlerin içtihatlarını nazara alacak. Ondan sonra mukayese etmek suretiyle bir hüküm verebilir. Eğer sadece aklıyla, hissiyatıyla içtihat yapsa bu kişiye ittiba edilmeyeceği gibi böyle bir zat da yapmış olduğu bu içtihattan mesul olur. Şimdi bugün bir takım insanlar kendi akıllarını kullanmak suretiyle, hayalleriyle işte bu zaman şöyledir, bu zamanın meseleleri ancak böyle olabilir, işte bunlar eski zamanda alınmış meseleleri demek suretiyle daha önce gelip geçen müçtehitlerin içtihatlarına kanaat getirmemek kaydıyla onları hafife almak suretiyle bunların yapmış olduğu içtihatlar içtihat değildir ve bu insanlar da mesuldurlar. Demek ki az önce ifade ettiğimiz gibi yani mutlak manadaki müçtehitler kendileri bütün meselelerde içtihat yapma selahiyetine sahiptirler. Ama bütün meselelerde içtihat yapma gücüne sahip olmayan, yani mukayyet dediğimiz kayıtlı olan bazı meselelerde içtihat yapabilecek fıkıh alimleri ise içtihat yapamazlar ve daha önce içtihat yapmış Müçtehitlerin içtihatlarına tabi olmak ve onları taklit etmek mecburiyetindedirler. Bu inceliğe dikkat etmemiz lazım. Yani müçtehitlerin tabakaları birbirinden farklıdır. Bazısının derecesi daha yüksek ve daha feyizdardır. Yani Cenab-ı Hak bütün insanları farklı yaratmış. Alimlerin de aynı ilimleri okusalar bile, ilimde aynı seviyede olsa bile, eğer manevi derinliği eksikse ya da aynı seviyede değilse, ki aynı seviyede olması mümkün değil, öyleyse bunların yapacakları içtihat da farklı olacaktır. Demek ki ilimle beraber, irfanla beraber, feyizle beraber manevi bir desteğin olması lazımdır ki içtihatlar sıhhatli olabilsin. Manevi bir derinlik olacak. Yani feyiz sahibi olacak. Yani manevi yönü çok kuvvetli olacak. Hal meselesi olacak ki bu insanların içtihadına güven olsun. Yoksa adam sadece ilmi de olsa, zekası de olsa ama alemi efendim pozitif meselelerle, maddi meselelerle, siyasi meselelerle kirlenmiş olsa böyle bir insanın yaptığı içtihatla amel edilmez ve böyle bir içtihat eden insan da mesul olur. Ben böyle anlıyorum diyen adam mesul olur. Adam çıkmış diyor ki efendim çorap üzerine mesh olur mesela. Biz bakıyoruz, müçtehitleri inceliyoruz ki bunlar böyle dememişler. Şimdi bunun gibi bir takım meseleler vardır. Biz her konuşulan söze kulak vermek mecburiyetinde değiliz. Yani nasıl ki hastalıkla ilgili bir meseleyi doktora soruyoruz. Doktorla o meselenin istişaresini yapıyoruz. Onun görüşünü alıyoruz ve ona itimat ediyoruz. Bu hastalığımızla ilgili meseleleri biz mühendise sormuyoruz veya başka bir ilim erbabına sormuyoruz. Aynen bunun gibi dini meselelerimizin de meselelerini ve hükümlerini bu manada, ciddi manada içtihat seviyesine yükselmiş, mutlak manada içtihat yapacak seviyede olan zatlara soruyoruz. Yani onların kitaplarına müracaat ediyoruz. Onlardan aldığımız meselelerle ilgili yeni bir içtihat yapma gücüne, imkanına sahip olamıyoruz. Bu meseleyi çok iyi anlamak lazım. Yoksa yanlış yapar, yanlış yaşar ve mesul oluruz. Aynı zamanda başkalarının da sebep olduğumuz için onların yanlışlıkları da bizim defterimize yazılabilir. Şimdi müçtehitler 7 gruba ayrılır. Yani içtihat yapan müçtehitler 7 gruba ayrılır. Bunların birincisine müçtehidi fiş şeri'a denir. Bu ne demektir? Buna müçtehidi mutlak denir. Usul ve furuda bir başka müçtehidi taklide mecbur olmayan demek. Yani şeriatın bütün meselelerinde içtihat yapabilecek adam bu içtihadı yaparken hiçbirisine ihtiyacı olmayan, yani kitap açısından, sünnet açısından, kıyas, fıkıh açısından dolu olan ve manevi yapısı sağlam, altyapısı sağlam, manevi derinliğe sahip, feyziyab olmuş zatlardır ki bunlar mutlak manasında içtihat yaparlar. Kimdir mesela bunlar? Bunlar mesela İmam-ı Ebu Hanife Hazretleri. Yani İslamiyet'teki bütün meselelerde içtihat yapma hakkına sahip. Başka İmam Malik Hazretleri, başka İmam-ı Şafii Hazretleri, başka İmam-ı Hanbeli gibi. Bu zatlar, demek ki bu zatlar İslamiyet'in efendim bütün meselelerinde içtihat yapabilecek güce sahip. Maddi ve manevi. Hem ilmi hem manevi. Yani bir nevi ilhama sahip. Hakikatları bizzat kaynağından almakla beraber manevi derinliği olan, feyziyap alan zatlardır. Ve nitekim bunların hayatları da bunu bize net olarak gösteriyor. İşte bunlara efendim şeriat dilinde müçtehidi fiş şeria adı veriyor. Yani bütün meselelerde içtihat yapabilecek güçteki müçtehitler. Biri bu. İkincisi müçtehidi fil mezhep. Bir grup müçtehitlere de müçtehidi fil mezhep denir ki bu da içtihada tabi olduğu mezhep imamlarının takdir ettiği usul ve kaideler üzerine hareket eden müçtehitlerdir. Yani bu zat tek başına bir mezhep kurma gücünde değil, onun tabi olduğu bir mezhep vardır ve o mezhebin imamlarının takdir ettiği usullara, kaideler üzerine hareket eden müçtehitlerdir. Kim mesela? İmam-ı Ebu Yusuf gibi, İmam Muhammed gibi. Bunlar İmam-ı Azam Hazretleri'nin talebeleri. Dolayısıyla o mezhep içerisinde İmam-ı Azam Hazretlerinin o fetvaları içerisinde hareket edebilen ve onları izah eden imamlardır. Demek ki bu da bunların adı nedir? Müçtehit fil mezhep. Kendi tabi olduğu mezhebin, imamın görüşleri içerisinde hareket edebilen müçtehitlere de müçtehidi fil mezhep adı veriliyor. Üçüncü tabaka müçtehidi fil mesele. Yani bir tek meselede içtihat yapan, kendi mezhebinde hüküm mevcut olmayan bir mesele ve içtihada muktedir olan alimlere denir. Kendi mezhebi içerisinde, kendi mezhebine, kendi mezhebinin imamına tabi olmak suretiyle Kendi mezhebinde olan bir meselede içtihat etmeye müktedir olan alimlere de müçtehit bir mesele denir. Yani bütün meselelerde içtihat edebilme gücüne sahip değil. Ancak bağlı olduğu mezhebin imamına tabi olarak onun görüşleri arasında efendim ortaya çıkan bir meselede içtihat edebilir, o meseleyi açıklayabilir. Bu kim mesela? Kimler buna misal verilebilir? Ebu Hasan el-Kerhi, Şemsül Eymme Hulvani, İmam-ı Şerahsi gibi birçok zat, bu zatlar ne usulda ne de furuda mezhep imamlarına asla muhalefet etmemişlerdir. Mezhep imamlarına bir hakkın tabi olmuşlar. Yalnız yeni hadiselerde onların koyduğu, o mezhep imamlarının koyduğu usul ve kaideler üzere içtihat yapmışlardır. Mesela İmam-ı Şerasi efendim fıkıhta efendim özellikle Hanefi mezhebinde olabildiği kadar yetkili bir zattır. İşte bu da yalnız o efendim mezhep imamlarına tabi olmuşlardır. Yeni hadiselerde onların koyduğu, mezhep imamlarının koyduğu usul ve kaidelere göre içtihat yapmışlardır. Dördüncü tabaka eshab-ı tahriç denir. Bu zatlar içtihat iktidarına sahip olamayan mukallitlerdir. Yani kendilerinde fıkıhta efendim kitaptan, sünnetten bir hüküm çıkarma gücünde olmayan ancak diğer imamları taklit eden zatlardır ki bunlar kendi mezhep imamlarından nakil olup da birkaç cihette ihtimal olan mücmel ve mübhem meseleleri tefsir ve tavziye muktedir olan alimlerdir. Demek ki yani bir mezhebe tabidirler. Ashab-ı tahriç dediğimiz zatlar bir mezhebe tabidirler ve o mezhep içerisinde herhangi bir meselede birkaç cihette ihtimali olan meseleler vardır. Yani imamları şöyle de olur, böyle de olur şeklinde vermiş olduğu fetvalara kapalı olan meseleleri tefsir ederler, açıklarlar. Yani demek ki bakın işte bu mesela kimler bunlar? Mesela Cessas gibi, Ebu Bekir er-Razi gibi meşhur zatlar. Demek bunlar da mesela Ebu Bekir er-Razi çok meşhur, çok büyük bir zat. Ama kendisi ancak kendi tabi olduğu mezhepteki kapalı olan meseleleri Açıklamak ve izah etme yetkisinde yoksa yeni bir hüküm verme, yeni bir içtihat yapma hakkına sahip değil. Beşinci grup ashab-ı tercih denir onlara da. Buna halkın örfünü, toplumun örfünü, toplumun adetini ve zaman ihtiyacını dikkate alarak mezhebindeki muhtelif rivayetlerden en muvafık olanını tercih iktidarına sahip olan ulema-i kiramdır. Evet, yani demek ki halkın örfünü, adetlerini nazara alarak, ihtiyacını dikkate alarak, mezheplerindeki muhtelif rivayetlerden, mesela bir konuyla ilgili mezhep imamlarının muhtelif görüşleri vardır. Farklı farklı görüşler olabilir. Bunlar onu almak suretiyle tavzif ederler, açıklarlar. Mesela en meşhurları, mesela Kuduri, mesela Şeyhülislam Merginani gibi bu zatlar mübhem meseleleri tefsir ve tazviye muktedir olan fukahalardır. Kapalı olan meseleleri örfe göre, zamana göre, toplumun durumuna göre izah ederler, açıklarlar. Yani daha önce olan fetvaları açıklarlar. İhtiyaca göre açıklarlar. O toplumun yaşayışına göre o meseleleri açıklarlar ve izah ederler. Altıncı grup ashab-ı temyiz dediğimiz grup ki bunlar tercihe iktidarı olmayıp, bunların seçmeye, tercihe ihtiyacı olmayıp, iktidarı olmayıp, gücü olmayıp, kendi mezheplerinde mevcut bulunan kavi ile zayıf hüküm arasında temyize muktedir olan zatlardır. Yani o hükümlerin içerisinde kuvvetli delilleri olan veya zayıf olan hükümleri açıklar. Bu kuvvetlidir, bunun delili daha sağlamdır, bunun daha zayıftır demek suretiyle onları açıklayan müçtehitlere de bu isim veriliyor. Yani onlara ashab-ı temyiz deniyor. Bunlar kimlerdir? Mesela Kenz'in müellifi Nesefi, Muhtar'ın sahibi Ebu Faz Müceddit el-Mevsili, Vikaye'nin sahibi Tacü's Şeria Mahmud Buhari gibi. Bunlar demek ki bu meseleleri, yani mezheplerinde olan meseleleri, hükümlerin kuvvetini, kuvvetlisini, zayıfını birbirinden temyiz eden, açıklayan, izah eden zatlardır. Bunların yetkisi de budur. Yedincisi ashab-ı taklit dediğimiz müçtehit derecesinde olmayan fıkıh alimleridir. Dikkat buyurun. Bunlara taklit ashabı deniyor. Bunlar nedir? Kendileri içtihat etme derecesinde değildir. Kim gibi? İbn Abidin gibi. Değerli kardeşlerim, İbni Abidin gibi bir zat eğer içtihat yapamıyorsa, bugün siyasetle, maddiyatla, bir takım meselelerle hemal olmuş, alemini bununla doldurmuş insanlar nasıl içtihat yapar? Ki İbni Abidin, Hanefi mezhebinin temel kitaplarından olan 8 ciltlik fıkıh kitabının sahibi olan böyle büyük bir alimin müçtehitlerin 7. tabakasından sayılması, günümüzde içtihat davasında bulunanların üzerinde insafla düşünmeleri gereken bir, yani İbni Abidin'in içtihat yapamadığı bir meselede efendim bir başkalarının bu manada içtihat yapması mümkün değildir. Şöyle anlıyoruz ki, demek ki bakın, ben müçtehidim diyen her kişi müçtehit edemiyor, içtihat yapamıyor. Bunlar 7 gruba ayırıyor. Bunların bir kısmı bütün meselelerde içtihat yaparken bir kısmı belli bir meselede içtihat yapıyor. Bunların bir kısmı imama, mezhebin imamına tabi olmak suretiyle onun ortaya koymuş olduğu tercihlerden birini tercih edebiliyor veya kuvvetli delili olanlarla zayıf delili olan birine tefrik edebiliyor. İnsanların örflerine, adetlerine göre o verilen fetvaları açıklayabilecek güce sahip oluyorlar. Peki bu özelliğe sahip olmayan, şimdi bu saydığımız 7 grup hem Kur'an'a hakimiyeti var, hem sünnete hakimiyeti var, hem kıyası fukahayı iyi biliyor, icma-i ümmeti iyi biliyor ama bunlar içtihat yapamıyorsa, bugün Kur'an'dan mahrum, yani Kur'an'ın derinlemesine bilemeyen, meale bakan, mealle giden, hadisten nasibi olmayan, her gördüğünü kafasının almadığı şeye zayıf diyen insanların demek ki içtihat yapması mümkün değildir. Öyleyse hem kendisinin dalalete gitmemesi için hem de insanları dalalete götürmemesi için içtihat yapmayıp yapılan içtihatlara tabi olmak en doğru yoldur. Cenab-ı Hak bizleri istikametten ayırmasın ve bu hususta içtihat yapan müçtehitlerin içtihatlarıyla yaşamayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Allah rızası için El Fatiha.